Altın Tanrıça kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Su falı gündemimiz var bugün. Su falında gördüklerimi sizlerle, sizlerin enerjisi niyetine paylaşacağım. Hazırlıklarımı yaptıktan sonra ben başlıyorum. Siz de dikkatle dinleyin lütfen. Sizlerin niyetine gerçekleşecek olan bu su falı. Genel enerjiye yoğunlaştığında aranızdan bazılarının yeni bir aşka, yeni bir sevgiye, belki de platonik tek taraflı arkadaşlar, böyle bir aşk sevdasına tutulduğu, yavaş gerçekleşen bir olay ve uzun zamandır sanki etkisi altında kalmışsınız bu olayın. Bir sevgi hissi beni sardı ilk bakışta. Çevrenizde utanan insanlar var. Yani ya siz bir şey yaptınız, bir utanma duygusu içerisine girdiniz ya da çevrenizde, çok yakın çevrenizde size karşı utanma besleyen bir insan ya da bir insan topluluğu var. Başı öne eğilecek insanlar var çevrenizde. Çok yakında foyaları derler ya, ortaya çıkacak ve başlarını bu insanlar öne eğmek durumunda kalacak. Utanacaklar belki de bu insanlar. Belki de iş çevrenizde çalışanlar için olabilir özellikle. Azar dolu gözlerle sizleri süzen çalışma arkadaşlarınız olabilir, işverenleriniz, patronlarınız olabilir arkadaşlar. E, ya da çalışma arkadaşınızla bir sıkıntınız, bir tartışma ortamınız olabilir. E, işle alakalı bir tartışma ve bir azarlanma durumu da aslında görüyorum e, buradan baktığımda. Tabiatınızın temiz olduğunu aslen görebiliyorum. İçinizin, öz kişiliğinizin, çoğunuzda bakın bu var. Öz kişiliğiniz, öz kalbiniz, öz D N A'nız çok temiz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da her ne olursa olsun hayatınızda su gibi akıp gidecek bir yolunuz var. Evet engeller olacak, evet taşlar olacak önünüzde ama su gibi akıp gidecek bir şekilde bunu vesile edecek. Karanlıklarda olan bir kişi var çevrenizde. Karanlığa saplanmış durumda olan, kalbi kötü ya da böyle de yorabilirim. Kalbi kötülenmiş, artık kirlenmiş ve dönüşü olmayan bir yola girmiş insanlar var. Ayrılık görüyorum belli kısmınızda. Tanıdık bir koku duyabilir bazılarınız. Bu koku bana çok tanıdık geliyor ya da bana her şey onu hatırlatıyor da diyor bazılarınız aranızda. Şimdi genel enerji her şey çok birikmiş arkadaşlar. Ayrılık acısı çeken var. Yeniden aşık olanlar var aranızda. Ee, kötü insanlarla karşılaşan ve bu olayın sonucunun ne olacağını da merak edenler var aramızda.
Şimdi bir ayrılıktan bahsettim. Bir ayrılık aşaması var ama ayrılıktan sonra da bir uzlaşma da görüyorum aynı zamanda. Karşıdaki kişiyle bir uzlaşma ya da karşılıklı bir özür de olabilir. Ama sevgisel bağlamda ve iş anlamında özellikle arkadaşlar hem sevgi hem de iş anlamına yorduğum bir süreç olarak olabilir bu. Rakiplenme durumu var. Bir rakip var karşınızda. Ya sevgi boyutunuzda ya da iş hayatınızda bir rakibiniz var. E, daralmış gönlünüzü sıkmayın. Her şeyi akışına bırakın lütfen. Evet, e, fal kesinlikle uyarıyor beni. Diyor ki bir ayrılık olabilir ama sabretsin. Çünkü ayrılıktan sonra bir geri dönüş var. Bir e, tekrar beraberlik var mı? Evet, özellikle son dönemlerde yeni ayrılanlar varsa ayrılıktan sonra bir barışma, bir uzlaşma durumu olabilir. Bir yorgunluk var bazılarınızın üzerinde, bitmiyor dediğiniz bir durum var. Artık takatim kalmadı, bıktım, usandım ve bunu artık devam ettiremiyorum, buna dayanamıyorum dediğiniz bir durumu var bazılarınızın. Ve burada da fal yeniden beni uyarıyor ve bana diyor ki sabretmeli bu insan. Yolun sonu, yol ne kadar karanlık görünürse görünsün, bu insan sabrettiğinde ışık onu bulacak. Lütfen sabırlı ol arkadaşım, lütfen sabret. Hayalleri ve planları olan, özellikle e, hayal kırıklığına uğramış bazı kesimler var aramızda. Hayal kırıklığı yaşadıysan olmayacak bir hayalin peşine gitmişsin sevgili kardeşim. Olmayacak bir hayalin peşine koştuğun için, olmayacak bir duaya amin dediğin için belki de bu hayal kırıklığını yaşıyorsun. Lütfen hayatını bir gözden geçir. Sen ne yaptın, ne istedin ve ne buldun karşılığında? Hayatını gözden geçir. Dediğim hayal kırıklığını aslında sen kendi kendine yaşatmışsın ve e, hızlıca bir baktığımda da arkadaşlar çok yoğun birikmiş bir enerji var. Enerji aşırı birikmiş. Uzun bir süre yoktu. Evet, bir e, aslında bunu e, söylüyorum arkadaşlar. Bir mezar, bir mezar taşı da aynı zamanda görüyorum. Baktığım bu falda, bu enerjide bir mezar taşı, ya çok yakında birini kaybettiniz, bu bana yansıdı, ya da e, bir helalleşme durumu var bazılarınızla aranızda. İşte bir kötülük yaptı karşı taraf ya da siz bir anlaşmazlığa girdiniz ve helalleşmeniz gereken bir durumu da bu temsil edebilir bana görüntüde. Ancak gerçek bir mezar taşı da tabii ki olabilir baktığım görüde. Baktığım fal ve enerji hepinizin e, hayrına ve iyi niyetine çıksın arkadaşlar. Bir sonraki enerji çalışmasında görüşürüz. Hoşçakalın.